Sizlerle birlikte Blonmarka oynuyoruz ve yanımda Akın var.
Merhaba arkadaşlar. Çok yüksek.
Akın şu an çıldırıyor. Akın şu an deliriyor, kuduruyor.
<laughs>
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Sen orada ne yapıyorsun yerinde durarak? Arkadaşlar şuraya çıkmaya çalışıyorum, ben çıkamıyorum. Bakın aslında çıkıyorum. Pamir beni göstersene bir Pamir.
Ne gösteriyorum?
Bakın.
Hı. Hop.
Ha.
<laughs>
Nasıl?
Güzel.
Ha, ben oraya çıkma yolunu anladım. Aslında öyle değil.
Ya bu zıplama tuşu da basmıyor ki.
Ha.
Hı.
O. Pamir bak neredeyim? Pamir baksana öteki binaya. Pamir baksana.
Arkadaşlar ondan gizlice uzaklaşıyorum.
Pamir görüyor mu beni?
Hayır. Ben senden kaçtım.
Neyse şey, e, şeye gidelim hadi.
<laughs>
Pamir sen neredesin?
Benzincideyim.
Benzincide misin?
Evet.
Ben de geliyorum oraya. Aa, ben bir tane rozet gördüm. Ay, um,
Sprey mi?
sprey gördüm aynen.
Bu takipçim mi?
Takipçin herhalde.
Yanımda geziyordu. Adı şöyle. Sahara Gamer.
Herhalde o bizim takipçimiz.
Çünkü yanımda bekliyor.
Ama chat'e bir şey de yazmıyor. Chat'e bir şey yazardı gerçek hayat.
Bu arada Chatty nerede?
Ha? Ne?
Chatty nerede?
Aa, chat.
De.
Akın hala seni bekliyorum. Benzinciye gelmemişsin.
Aa! Geldim.
Ne?
Bir dakika geliyorum benzinciye.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Yapma işte her birinde yapıyor çocuk. Geldim bak ne bu.
Gıcık mı oldun?
Yok değil, yok bu değil.
<laughs> Yanlış sprey, yanlış sprey. Alarm, alarm, trafik oldu, alarm. <laughs>
Bak.
Bakayım bir o bende var mı?
Görüyor musun?
Bir tahmin et var mı?
Sende var mı? Yok, var.
Bakalım var mı?
Ha. Bir dakika o ne?
Bakın.
Ha, tamam.
Biliyor musun bende o yok. Nerede?
Ciddi misin?
Ciddiyim. Nerede olduğunu söyler misin? Nerede buldun?
Gel beni takip et. Gel beni takip.
Neredesin? Bu taraftan mı?
Gel beni takip et. Takip takip. Gel yürüyerek gidelim. Kaykay durmuyor.
Aha. Kaykay zor oluyor. Normal yürüyerek gidelim. Çünkü bende o yok. Aa, tepede bir sprey gördüm bak.
Ha?
Tepede sprey gördüm.
Evet işte ben yukarıdakini almaya çalışıyorum.
Ha, nerede o senin?
Bak gel burada. Bak gel. Gel bir. Bak burada.
<laughs> Aldım.
Al. Peki biz buradan nasıl yukarıya çıkacağız?
Ben o tepe... Buradan mı çıkamadın?
Çıkamadım.
Ya buradan sen çıkamadın mı şimdi?
Hmm.
Ay. Şimdi bekle.
Ya çıkılmıyor.
Dur. Ben çıkacağım. İnat ettim.
Bir dakika arka taraflarına bir bakayım çıkılacak yer var mı? Yok. Aa çıktım. No on dokuz sende var mı no on dokuz?
Bakayım.
No on dokuz.
Var.
Var mı?
Aha.
Peki şey e, sende no kırk var mı no kırk?
Var.
Sende de her şey var.
Bak bende no seksen do no no kaç var söyleyeyim mi? No otuz bir var.
Kaptan Amerika'da bir şey almaya çalışıyorum.
Bak no yüz otuz bir var bende.
Bir Aa, bir şey söyleyeceğim. Gelsene, burada Kaptan Amerika'da bir şey var. Gel bir.
Neredesin?
Gel. Gel buradayım.
Ben gördüm.
Gel arkaya gel. Gel. Bak şurada Kaptan Amerikalı gibi bir şey var.
Aa, onu ben hiç fark etmedim. Bak bunu alma yolunu biliyorum ben. Ay.
Ha. Alamadım. Bakalım almış.
Neyse. Ben onu almayacağım şu an.
Pamir almaz.
Ben şu an...
Nasıl alıyoruz?
Aa, bunu alsana.
Onu aldım zaten.
Ha.
Şunu da aldım.
O da bende var. Ha, neredesin?
Ben şey e, hani şey alamadığımız şey vardı ya hani. Hani şey Robo Aslan vardı, Robo.
Hı.
Bir dakika, ben onun çıkma yolunu buldum.
Söyle söyle söyle.
Pamir. Pamir onun çıkma yolunu buldum.
Ne?
Şey, e, şey e, e, hani şey çok yukarıda olan şey e, bir tane şey sprey vardı ya, onun çıkma yolunu buldum.
Sen ner neredeydi oraya?
He. Yani
Ne oldu?
bir telefonu istiyor.
Aa, Akı bir tane buldum ben.
Ne, ne buldun?
Bir tane şey e, sprey. Bak. Gelsene bir oraya.
Ya gelemem, bir şeyle uğraşıyorum.
Adı Pança.
Pança ne? Ah. Hı.
Ben şu an bir yere çıkmaya çalışıyorum, çıkamıyorum. Bir dakika, çıktım. No otuz beş var mı?
Bakayım. No otuz beş. Var.
Var mı? Ben yeni aldım.
Dur dur var mı? Göremedim. Ha, var var. Ben şey No yirmi beşe baktım.
Sen No yirmi beşe bakıyorsun. Pamir baksana neredeyim be? Ve Kaptan Amerikan kapının olduğu yere gel.
Tamam. Neredeydi ora? Hatırlıyor musun?
Hani şey, e, hani şey parti oyunu e, e, kap, kapısına giren bir yer vardı hani. Robo Aslan'ın şeydi.
Hatırlamıyorum.
Bak hani sen Robo Aslan aldığın yer vardı ya.
Hatırlamıyorum.
Hatırlama zaten.
<laughs>
Ha. Ha. Takıldı. Uy, ben bir şey yaptım.
Sen neredesin ya?
Bir şey söyleyeceğim. Sende No kırk bir var mı? No kırk bir. Pamir sen şu an neredesin?
No kırk bir. Hmm, hani ilk önce çıkıp tekrar girdiğimiz yerdeyim.
Bir dakika çıkıp gireceğim. Şu spreyi bir takayım da.
Tamam. Bu arada sprey nasıl takılıyor? Ben takamıyorum.
Nerede? Çıkıp tekrar. Bak oradan ayrılma.
Ayrılmadım zaten. Yerimde duruyorum.
Hayır.
Şu an senin uçmanı bekliyorum. Heh.
Bak. Sende var mı?
Oo, aferin sana okul. Aferin sana cici bebek.
Gel sana onun alma şeyini göstereceğim. Gel. Gel bir.
Nerede tarafa gittin?
Anne tamam.
Pamir videoyu kapatır mısın?
Hepinize görüşürüz ve bay bay. Dur.
Pamir görüşürüz.